Başladı mı? Aynen, başladı. Gençler, şurada Clip Planes bölümünden şunu şöyle oynatıp keseceğiniz yeri, hatta şunu da bir cancel'layayım. X ekseninde biz bunu ikiye böleceğiz tam ortadan tercihen. Şöyle şurada senin şu arkadaşa denk gelecek şekilde. Bunu bu arada Rhino'da da yapabilirsin. Daha da sağlıklı olur. Ama şu an STL olduğu için elimde bunun üstünden gideceğim. Şuradaki Cut All Parts düğmesine basıyorum. Cut diyorum. Ve bu bana iki parça olarak bunları veriyor. Şöyle bir şey daha var. Bunu geri alıyorum. Kesme işlemini de geri alıyorum. Yine kes diyorum ama bu sefer Automatic Pin Creation diye bir düğme var burada. Ona basıyorum. Pin Settings'e girip buradan top ve bottom radius'umu 1,5 milimetre olarak ayarlıyorum ve both sides hole seçiyorum. Böyle olunca iki parçada da 3 milimetrelik delikler olacak. Tahmin edin, 3 milimetre neyiniz var? Filamentiniz. Dolayısıyla siz bunu bu şekilde kestiğinizde, biraz zaman alacak. Şöyle içte delikleriniz oluyor. Sonrasında bunları şu şekilde basıp tekrar bir araya getirirken belirli noktalara filament iteleyip birleştirirseniz hem bunların hizası kaymıyor birleşirken hem de çok daha sağlam birleşmiş oluyor. Okey miyiz?
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Bunları export part STL, okey. Bunu da export part STL. Buna da okey. Masa üstünü açıyoruz. Şu iki parçan senin şey. Oraya değil, şuraya. Buraya bıraktık. Repair'e geldik. Şunu sildik. Şöyle bir şey yapabiliyorsunuz gençler. Şurada rotate'in içinde şunu ufaltayım. Select face to align the build plate diye bir seçenek var. Bunu basıp tabloya yapıştırmak istediğiniz yüzeyi seçerseniz direkt o yüzey üzerine yapıştırıyor bu baskıyı. Ve sonrasında siz bunu istediğiniz gibi taşıyıp rotate'ini de ayarlayıp tabloya ayarladığınızda buradan bir slice alırım. Yükleniyor. Ha gayret slice'layacak. Ah, Muyad, I haven't seen the chat. Yeah, you're exactly right. The cutting it into half would help. Also, I guess now you know about the pin creation, right?
65 gram 12 saat olaraktan şöyle bir hale geldi bu. Şöyle bir slice'a bakıyoruz. İç doluluğun bu şekilde. Şuralara gördüğün gibi destek atıyor. Destek atmasına gerek de yok bu arada. Onu kapatabilirsiniz. Generate Support'u kapatırsan. Bunları özellikle anlatıyorum ki Rahman Usta bu ayarlara girerken siz de öneride bulunabilin ona. Şu şekilde. Burada desteğe gerek olmadığı için şu şekilde basıyor, bitiriyor. Şurada bol miktarda zımparalamaya ihtiyaç olacak. Onun haricinde çok da bir şeye gerek yok. Şey neredeydi? Layer height quality. Quality'nin içinde ayarlarda yoksa experimental'da mıydı? Neydi? Use Adaptive Layers diye bir özellik var gençler. Aklınızda olsun. Normalde ben bunu 200 mikron seçtim ve 10 saat 31 dakika sürüyor. Ben Use Adaptive Layers der, bunu tekrardan slice alırsam belirli noktalarda, özellikle bu tepe yapan noktalarda daha sık slice alıyor. Dolayısıyla oralarda çözünürlük artıyor. Çok az bir sürede uzamayla yüzey kalitesini çok daha iyi hale getirebiliyorsunuz birçok baskıda. Aklınızda olsun. Ayarlardan gizli olduğu için bu şeyden buraya adaptive yazarsanız açılıyor. Buradan da kliklediğinizde o ayar buraya geliyor ve devreye alabiliyorsunuz bunu. Yine 3D printing ile uğraşacak olan arkadaşlara ek not olarak duyurulur. Nilay, var mı sorunuz?
Yok hocam, teşekkür ederiz çok.
Tamamdır. Şimdi Naile'nin modele dönelim. Bakayım mail gelmiş mi? Evet. Naile'ninki ikisi birden gelmiş. Zoom'dan dolayı tabii biraz zorlaştı şey yapması. Naile, sen nasıl bir malzemeden üreteceksin bunları?
Hocam gri mukavvada lazer kesim yaptırırım diye düşünmüştüm. Bunun üzerine de kille kaplama yapacağım.
Sesin çok az ve uzaktan geliyor. Ben duyamadım seni ama. Şimdi hiç gelmiyor.
Şu an
Yani dudak okuyup tahminde bulunabiliyorum şu an için. Sadece bende mi kötü gençler yoksa siz de duyamıyor musunuz?
hocam
Beni de mi duyamıyorsunuz? Okay. Thanks Lulu. Kulaklıklardan birini alıp mikrofon gibi ağzına yanaştırmayı denesen. Veya mikrofonu neredeyse onu.
şu anda geliyor mu hocam?
Heh, şu anda geliyor.
Gri mukavvada lazer kesim yaptıracaktım. Onları birleştirip bir iskelet gibi kullanıp üzerine kille kaplama yaparım diye konuşmuştuk.
Tamam.
Öyle devam etmeyi planlıyorum.
Tamamdır. Şimdi şöyle.
Sadece o tuşlarını farklı bir malzemeden yapacağım.
Tamam. Şimdi onunla ilgili olaraktan buradan şeyi açalım. Bunu istemiyoruz. Bunu no. Masa üstünde. Senin dosyanın adı neydi? VR Controller. Open. Dur dur. Select the tekniğe gir. Şimdilik şöyle bir dursun. Şimdi senin modelin bu değil mi?
Evet hocam.
Tamam.
Ama yarım mı görünüyor? Tam.
Dur, çözeceğiz onu. Öncelikle şeye karar verelim. Senin şuradan bir malzeme girmen gerekiyor. Yeni malzeme oluşturalım. Units'imiz santimetre olsun. Levhan kaça kaç olacak?
50'ye 70 gri mukavva.
Peki kullanacağın lazerin kesim alanı da bu mu?
Evet.
Tamam. Mukavvanın kalınlığı kaç?
3 milimetre diye düşündüm.
Önerim 1 milimetrelik maket kartonundan yapman olur.
Kalın mı kaçar biraz?
Çünkü 3 milimetre çözünürlüğünü çok düşürür.
Yine de sen bilirsin.
Tamam, olur hocam, yani şey deneme yanılmayla yapacaktım zaten. Siz öyle diyorsanız.
1 milimetre daha iyi olur slicing anlamında çözünürlükten. Onu girdim. Unnamed 1 milimetre mukavva 70'e 100. Yok pardon, 50'ye 70. Done dedim. Şuradan seçiyorum. Gençler, bu arada slicer kullanımı konusunda bir tazeleme olaraktan şey oldu size de bu. Bu modelimizin boyutları ile ilgili bir sıkıntı var galiba. Çünkü çok şey geliyor. Şunu tekrardan kontrol edeyim. 1 milimetre mukavva. Thickness'ımız bu kadar. Done. Evet, galiba onda biri boyutunda gelmiş bu. O yüzden şunun virgüllerini bir kenara taşıyacağım. Evet. Fakat şöyle bir problem var. Naile diyordun ya yarım mı geldi diye. Evet, gerçekten yarım gelmiş. O yüzden onu şöyle yapacağız. Yine az önceki yaptığımız gibi Netfabb'e atacağız. Bunu bir repair edeceğiz. Hatta atmışken ölçeğini de ayarlayalım. Şuradan scale'e gelip 10 yazıp apply dediğimizde her eksende 10 büyüttü bunu ama bunun ölçeğinde bir sıkıntı var. Ya demin Nilaylar çok ufak bir şey yaptılar ki gözüme iyi gelmişti, fena değildi. Bunu nereden indirdin sen?
SketchUp kullandım hocam ama şey ölçeği şu tuttuğumuz kol 20 santim uzunluk. Genişliği de 5-6 santim gibiydi.
Şu an bunun bakıyorum boyutlarına. X ekseninde, Z ekseninde 28 santim olarak gözüküyor. Yani yüksekliği 28 gözüküyor şu an. Ben onu 20 yapayım mı? Aa, hayır.
O şekilde. Olur.
20 yapamadım. Şunu seçeyim.
20 yapmışım galiba. Ama yine hani Nilay'ınkinin 3 katı falan bir şey oldu bu. Niye böyle, niye böyle, niye böyle? Bir şuraya atıp bakalım bir de.
İkisi de santim mi hocam? Acaba ölçeklerde mi bir şey var? Nilay'ınki metre olabilir mi acaba?
Şimdi seninki şu kadar bir şey geliyor. Seninki inç olabilir. Nilay'ınki doğruydu çünkü. 10'la çarpınca devasa bir şey oluyor. 5 ile çarpsak ne olur? Galiba 5 ile çarpınca daha makul bir boyuta geldi. Büyüteyim. Bir bounding box'ına bakayım. Şu an Z'si bunun 14 santim. Doğru mu bu?
Daha doğru, evet. Daha doğru ölçek.
Tamam. O zaman 5 ile çarpacağım ben bunu. Geri al, geri al, geri al, geri al, geri al. Heh. Scale faktörümüz bizim 5 olsun. Apply diyelim. Daha makul boyutlara geldi galiba. Nilay, bu arada sen de mutlaka bir şeylerini kontrol et. Ölçeğini, boyutlarını.
Tamam hocam, bakacağım.
Tamam, şimdi daha sevimli bir hale geldi. Bunu seçiyoruz. Şurayı kapatıp Extended Repair diyoruz buna bir. Export Parts, STL, Optimize diyelim. Optimize etmedi. Olsun. Canı sağ olsun. Masa üstünü açalım. Şimdi repaired olanı buraya import edelim. Şuradan hayır, kaydetme. Son. Evet, şimdi geldi. Bizim kağıdımız niye değişti? Şöyle olsun. Tamam. Şimdi istediğimiz şeye kavuşmuş olduk. Naile, bunu nasıl slice'lamak istiyorsun? Bu şekilde mi yoksa sanki şu eksende kessek daha iyi olacak gibi. Bir de stack slice mı yapmak istiyorsun? Sanki stack slice yapmak istiyorsun.
Evet.
Bana da öyle geldi. Şimdi slice direction'ımızı seçelim. Biz bunu böyle değil, Şöyle çevirsek. Bu da yine istediğimiz olmadı. Bu şimdi diğer aksa çevirmek istersem nasıl yapacağım? İzin vermedi. Peki şöyle alayım. Böyle şöylesinin öbür yöne 90'ı şeklinde bir şeyimiz olmuyor mu?
Evet.
Şu an eş zamanlı olarak çok program çalıştığı için bilgisayar kendini bir şey yaptı. Bunu kaydetme. Rhino'yu da kapayalım. Curo'ya da şu anda gerek yok. Onu da yolladım. Heh. Orada değil ya. Geldi az önce. Gördün mü?
Hı hı.
Heh.
Heh.
Tamam. Şu. Tamam. Şimdi istediğimizi sağladı bize. Şurada 3 sayfaya bölmüş ama üçüncüdeki o 150 bilmem kaçıncı parçayı da sen araya bir yere sıkıştırırsın. Rhino'da taşıyabilirsin onu.
Olur hocam. Düzenlemesini yaparım.
Aynen. Dowel istiyor musun? Dowel dediğimiz arkadaş da şey,
Ne?
bütün parçaların içinden geçen bazı delik şeyler oluyor. Delik oluyor. Onun yarı çapını sen belirliyorsun. Diameter çapını sen belirliyorsun. Dolayısıyla o deliklere stack stack geçirdiğinde kayma yapmadan şey yapabiliyor.
Ha, referans gibi değil mi hocam?
Aynen. Referans dediği şekilde.
Aslında olursa iyi olur.
Şimdi burada çok fazla verdi. Bunlardan şöyle delete yapınca gidiyor mu? Gidiyormuş. Şöyle şunları silelim.
Bir başlatmak için birkaç nokta olsa bile olur.
Aynen. Ben sana 3 tane falan nokta bırakacağım galiba.
Şöyle bir yerlerde. Bir de sonlara doğru. Yani bunu bir çöp şişle falan bile yapabilirsin.
Hı hı.
Buradan bir bakalım. Şunu azıcık aşağıya çekelim. Tamam, gayet güzel. Yaklaşık olarak bir çöp şişin yarıçapı nedir? Bileniniz var mı gençler?
1,5 milim falandır diye tahmin ediyorum ama.
Buralarda bir olacak. Şimdi basalım. Dersi atölyeden vermenin böyle bir avantajı oluyor. Standart bir çöp şişin yaklaşık olarak 3 milimetre gibi bir yarı çapı, yani çapı oluyormuş.
Çapı var.
O yüzden ben buna 3 diyorum. Diameter çaptı değil mi gençler? Kafam gitti şu an. Radius çaptı. Diameter yarı çaptı. O zaman yardımınız için teşekkürler hepinize. 15 değil. 1,5 olarak bunu ayarlıyorum. Dowel'ları ayarladı. Tamam, get plans diyorum. Ondan sonra hangi formatta vereyim bunu? DXF mi vereyim?
DXF olur hocam.
DXF santimetre, export to my computer. Galiba yaptı. Hemen kontrol ediyorum masa üstünü. Tamam. Şu an onları DXF olarak çıktı alıyor. Gençler, ondan sonra bunları zip olarak verdiği için zip'ten çıkartıp lazer kesiciye gittiğinizde rahatlıkla şey yapabiliyorsunuz.
Çok teşekkür ederim hocam.
Kestirebiliyorsunuz. Ne demek? Şimdi sana mail olarak geri yolluyorum onları.
Hocam danışacağım son bir konu var. Ben bunları iskeletini oluşturduktan sonra hani suyun çekmemesi için siz bir boyadan bahsetmiştiniz. O boya neydi?
O boya şuydu.
İçeriğinde ne var?
Neydi? Motip Otomotiv Astar. Şu.
Hmm.
Bunu atarsan o üzerinde bir katman şey oluşturacağı için su çekmeyi büyük oranda engeller. Hatta 2-3 katman at, kesin olsun.
Tamam, teşekkür ediyorum hocam.
Bu mevcut şu anki anlattığım bölümün ekran kaydını aldım gençler.